Ünlüler takımının yokluk adası yolcusu Barış olmuş oldu.
Üç haftadan önce dönmem gereken ciddi konular var, o belli. Of, of. O dizi kuvvetlendireceğim. Beni buraya getiren diz, beni o parkura da çıkartacak, beni o konseye de götürecek.
Haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz arkadaşlar.
Oyuna geldiğimiz zaman bence sahte bağırmalar, sahte sevinmeler, bunları gözlere bakarak görebiliyorum.
Sahte bağırmalar olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani takım olduğumuzu düşünüyorum bench'te. Niye böyle bir şey olsun ki abi?
Hikmet herhalde adada akşam düşündü nasıl bir şey söylesem diye. Bu tarz bir şeyle geldi ama söyleyeceğim tek şey kişi önce kendinden bilir.
Hırslı bir oyun bizi bekliyor. Her mücadele final. Her saniye kritik, her saniye önemli. Son arabalara doğru süratle gidiyorlar. Hiçbir isim Survivor'da ben kaybedeceğim diye bu parkurun başına çıkmıyor.
Survivor All Star bu akşam T V sekizde.